Günlerden bir gün, bu bitti diyor ama sohbet Allah bitirmeden bitmez. Boş verin hocayı. Sofya bakın siz. Çok tatlı bunlar. Allah'tır ya, ele geçmez. Bunlar özel kalp işleri dedim. Şimdi benim şeyim Sürmeli Hoca da Bolu'nun tepesinden Bolu'ya inerken sol tarafta Tokatlı Hayrettin Hazretlerinin türbesinde yatıyor. Tokatlı Hayrettin Hazretleri Fatih devrinin Allah alem velilerinden, Nakşi Saadeti. Tokatlı Hazretleri böyle yatıyor. Benim şeyhim ayak ucunda böyle ikisi bir sırada yatıyor. Dön dönmezsin, döner dönmezsin, üç kişiyiz. Asım Başçavuş, Halil isminde Cevizli'de bir manifaturacı, bir de ben. Hatmeye girdik. Hatmeden çıktık. Halil dedi, efendim dedi ben manevi bir hal gördüm. Rüya değil, eşkâre hatmede gördüm. Ve Allah için ne gördün aman? Dedi Tokatlı Hayrettin Efendi Hazretlerini gördüm. Senin ilk şeyhin Sürmeli Molla Muhittin Efendi Hazretlerini gördüm. Hayrettin Hazretleri sana dedi, hatmede konuştu. Oğlum, biz seni dünyaya baktık, Reisül Evliya Seyyid Abdülhakim Gavs-ı Kasrevi'ye gönderdik. Eğer Şam'da olsaydı biz seni Şam'a da gönderirdik. Sen kursa gitmedin, onun malısın. Hatırlıyor musun? Benim evladım Molla Muhittin'e bir ekmekle, bir ekmekle şeker hediye getirmiştin. Bu da delilim olsun. Halil bilmiyor, ben ilk sürmeli hocama Ülker marka teneke kutulu üç dört kilolu bisküvi kutusu aldım ilk gittiğimde. iki kilo da kesme şeker aldım. Tokatlı Hayrettin Efendi Hazretleri dört yüz sene beş yüz sene olmuş yatalı, bizim Bolu'daki Ülker'le şekeri görüyor. Ya kardeşim arif böyle olur. Döşekte yatmış adam karıyı görmüyor, çocuğu görmüyor. beş yüz sene önce yatan bisküvinin markasını görüyor. Bu da sana delil olsun. Benim oğlum Molla Muhittin'e geldiğinde sen ekmekle, bisküvi demedi, yalan Allah bu kürsüde olmaz. Ekmekle şeker getirmiştin. Bu da delilim olsun. Yani bak biz seni biliyoruz. Oğlum sen sohbete devam et. Nerede edersen biz yardım ediyoruz. Gaye Allah'tır. Sen Allah'ı güzel anla. Ya hepsi bir bunların, hepsi bir. Biz şaşıyız. Şişeyi getir. Şeyhim hangisini? Birini kır, birini getir. Birini kırdın mı hiç kalmaz. Nefsi kır. Çıkar aradan, geriye kalsın yaradan. Kır şişeyi. Şu enaniyetini kır. <clears throat> Allah bir çok güzel bu sohbetle. Yine benim balıma bindi o.